Bitman Kripto kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Binance'ın açıklamış olduğu bir Launchpad'den, bugün değil aslında 2 gün önceden açıkladı ama daha farmı başlayalı 24 saat bile olmadı. O yüzden hızlı bir şekilde video çekip detayları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Binance Launchpool Slabs AI diye, yani yapay zeka tarafında yeni bir token Launchpad'i başlattı. Tabii ki de bunlara da nasıl kazanabilirsiniz? Ücretsiz şekilde bunları yine size göstereceğim. Aynı şekilde projeyi de sizlere göstereceğim. Listelemede ne kadar seviyelerini görebilir ve nereden alınabilir. Arkadaşlar baktığımızda hemen detaylarına geliyorum. Bakın burada detayları zaten genellikle yayınlamışlar. Yani bir hafta sürüyor genelde. Örnek veriyorum, Binance hesabınız yoksa aşağıdaki linklerden benim referans linkimden üye olursanız arkadaşlar yine bir çok fırsattan yararlanıyorsunuz. Bunlardan en önemlisi de arkadaşlar ücretlerde ciddi anlamda bir indirim yapıyor. Çünkü Binance'la bir anlaşmamız olduğundan ve Binance üye olduktan sonra arkadaşlar elinizde BNB olması gerekiyor. Çünkü en çok kazandıran coin BNB. BNB'nin zaten artışı da bu yüzden sürekli artmaya devam ediyor. Baktığımızda Launchpool token ödüllerinin 70 milyon adetini buradan dağıtacaklarını, dolaşımdaki ilk arzın ise 130 milyon civarında olacağını gösteriyor bizlere. Bu da arkadaşlar totalde fiyatın 5 dolarlardan açıkçası başlayacağını, totalde de 1,5, 2, 2,5 dolar civarlarında seyredeceğini düşünüyorum. Tabii de burada 1,5 dolar ve benzeri gibi bir ücrete düştüğünde ilk alım yerim olacaktır. 1 dolara düşmesini beklemiyorum ama 1,5 dolar 1,40 sent civarlarına gibi gelebilir. Buradan alım yapılabilir. Proje nedir hemen onları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Projede baktığımızda yani daha çok böyle paralel evreni konu alan bir yapay zeka. Yani örnek veriyorum gerçek dünyada yapamadıklarını paralel evrende yapabiliyorsunuz. Yine kendi sitelerinde de bir airdrop kampanyaları var. Onun detayları da burada yazmakta. Arkadaşlar bu da bir açık arttırma sayesinde yine bir NFT satışları olacaklarmış. Bu NFT'lerden en çok teklifi veren kişiye ciddi anlamda bir airdrop vereceklermiş. Ama yine olur da bu teklifi de almasanız bile teklif tutarıyla da pozitif korelasyon olacak diyor. Yine olur da alamazsanız, hani teklif elinizdeki para yetmedi alamadınız, yine bir airdrop verecekmiş. Bunu da detaylarını yine aşağıya bırakacağım. Buradan gelip bunu da deneyebilirsiniz. Burada da baktığımızda zaten Connect Wallet'tan arkadaşlar MetaMask vesaire bağlamanız gerekiyor. Baktığımızda tabii ki de buna nasıl katılabiliriz? Yine aynı şekilde web sürümünde arkadaşlar gösteriyorum ama yine mobil sürümde de aynı Launchpad kısmına gidiyorsunuz. Daha sonra bu projeyi göreceksiniz. Bu projeyi gördükten sonra burada BNB havuzunu görüyorsunuz. BNB havuzunu arkadaşlar stake etmeniz gerekiyor. Bakın burada havuzlar detaylı olarak zaten görünmekte. BNB havuzuna stake ettikten sonra hemen işlemlere başlıyor ve bir hafta boyunca kazanmaya devam ediyorsunuz. Elinizde yüklü miktarda BNB'ler varsa burada değerlendirmenizi tavsiye ederim. En azından para kazanmış olursunuz. Ama dediğim gibi elinizde 1-2 BNB varsa yine ben hani elimde 3-4 tane BNB var. Bunlar attığımda yani bir hafta içinde 20-30 dolar geliyor. Hani Türk lirasına vurunca da güzel bir para aslında. Ben de bu şekilde değerlendiriyorum elimdeki bulunan 3-4 BNB'yi. Arkadaşlar detaylar bu şekildeydi. Bakalım neler olacak. Ben yine aynı şekilde listelemeye yakında Twitter'dan vesaire yine alımları paylaşacağım. Twitter'dan beni takip ederek yine aynı şekilde Telegram kanalına da üye olarak fırsatları değerlendirebilirsiniz.
Çünkü ben buradan alım fırsatı geldiğinde paylaşacağım. Bunlarla yine iyi bir kazanç elde edeceğimizi düşünüyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.